Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bu videomda sizlerle birlikte TEXTURE Pack hiçbir siteye girmeden nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce play'a basıyoruz. Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Hani Jojo Craft diye benim bir serverim var. Hani daha onun birinci bölümü gelmemiş. Biliyorum. Onu da şey yapacağım. Bakmayın orada. Tamam arkadaşlar. Sonra bakın buraya giriyoruz. Buradan gözüküyor zaten. Buradan Resource Packs var. Resource Packs yani. Burada hani şeylerimiz var. Hani plastik texture pack'imiz var. Hani ben bu texture pack'ini çalmak istiyorum. Hani bunu yükseltmek istiyorum. Bunu bir yükseltelim. Bunu ilk önce arkadaşlar artıya basıyoruz. Ok diyoruz. Ama bende internet yok. Sonra karşınızda bir şey oluyor. Onu indiriyorsunuz. Onu indirdikten sonra hani buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Çıkıyorsunuz buradan. Tamam mı? Çıkıyorsunuz. Çıkacaksınız. Buradan çıkıyorsunuz. Hani buradan çıkıyoruz. Sonra ayarlara giriyoruz. Sonra global, bakın burada bir global par, durun bir yerinde dursun. Bakın burada global kaynaklar var. Buna tıklıyoruz. Sonra bakın benim texture pack'im bu. Buna hani eksiye bassam çıkıyor. Şimdi artıya bassam geliyor arkadaşlar. Bunu zaten hiçbir siteye girmeden de yapabilirsiniz. İndiriyorsunuz. Örneğin oradan bakın yine gösteriyorum. Oyna ediyoruz. Buraya giriyoruz. Çok kolay bir şey. Tamam mı? Sonra kaynak panelleri, hani burada yapı inşaat etmek için burada şekere bunu indiriyor. Hani bunu yine bir indiriyoruz. Hani bunu bir indiriyoruz. Hani buraya artıya basıyoruz. Burada hani internet daha bende yok. İnternet bağlamadım, şarjı az. Sonra hani bunu indiriyorsunuz. Hemen bir 3 megabayt falan. Hani ben şekeri indirmişim. Örnek veriyorum. Sonra geliyorsunuz ayarlara. İki kere anlatayım çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlar anlamıyor. Sonra hani şekere eksiye basıyorsunuz. Hani burada şekere artıya bastığınızda sonra böyle şeker üstü gelecek burada. Üstte ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim şey oldu. Ben sonra giriyoruz buraya. Tamam mı? Girdik. Giriyoruz. Tamam mı? Sonra bir şey oluyor. Sonra giriyoruz. Ben oyuna girdiğimde geliyor. Ve arkadaşlar buraya giriyoruz işte. Hani burada hani şeyimize geldik. Serverimize geldim. Ben burada. Burası benim serverim işte. Buradan geldiğimizde hani burada bakın burada.
Buğdaylarımı göstereceğim. Bunlar işte böyle buğdaylarım. Bakın burada buğdaylarım var. Yapıyoruz. Bazı uçak kesek diye. Tamam. Sonra burada bak texture pack'in bakın kılıcım böyle değişik bir şey. Bakın hatta böyle göstereyim. Hatta durun bakın böyle göstereceğim. Göstereceğim. Bakın. Hatta durun durun nerede? Üçüncü şahıstı. Üçüncü şahıs. Bundan. Bakın böyle kılıcımıza bakın. Kazmamıza bakın. Böyle değişik. Küreğimiz çok sanki gerçek kürek. İşte oluyor. Burada da baltamız işte böyle gerçek baltamız. Burada da patatesimiz, fırından patates. Burada da çiğ eti, odun filan. Böyle texture pack'imiz de yükleniyor. Hani demir zırhımız böyle oluyor. Hani şey oluyor. Çok güzel bir demir zırh. Hani sanki burada mafya hani şey oluyor ya, ondan gibi bir şey oluyor. Ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şey yapacağım. Sonra geldik. Şey yapacağım. Şey yapıyoruz. İşte böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.